İşte sonra eve yürüdük eski günlerdeki gibi. Sonra da ayrıldık. O kadar yani.
Bu, ne bu böyle mi anlatılır bu? Böyle mi anlatılır? Bana bak Yasemin Hanım. Ben her detayı bilmek isterim. Tamam mı? Üzerinde ne vardı? <laughs> Notu sana verirken nasıl baktı ve ne kadar baktı? Böyle beraber yürüdüğünüzde böyle hani ara ara böyle elleriniz aşağıda çarpışırken, değer gibi olurken, yukarıda da omuzlarınız böyle tatlı tatlı çarpıştığında nasıl hissettiniz? Bana bunları anlat.
Sen çok dizi izliyorsun Nilüfer'cim.
Olabilir.
Vallahi Nilüfer haklı abla. Her ayrıntısını anlatacaksın yoksa seni asla rahat bırakmayız.
Ne?
Aşk ayrıntılarda gizlidir.
Ay vallahi ne bileyim. Çok güzeldi her şey. Yani sanki yıllar hiç geçmemiş gibiydi. Sanki biz hiç değişmemiş gibiydik. Sanki kaldığımız yerden devam ediyor gibiydik yani.
Ablama bak ya.
Bir de bana diyor ki, ay yapma Nilüfer, etme Nilüfer, sakın Nilüfer. Ne oldu bak, kötü mü oldu?
Sen artık aşık bir Yasemin'sin.
Ha, aşık Yasemin, çok iyi dedin. Aşık Yasemin. Ben sana bir şey soracağım.
Hı.
Ne zaman yapalım düğünü ha? Ne zaman yapalım düğünü?
Kız sus. Babam duyacak. Dur ya. Size de bir şey anlatılmıyor.
Ay seni de böyle telli duvaklı çıkaracağız ya bu otelden. Artık ölsem de kalmayayım ona.
Ben seni yerim ama. Biliyor musun? Öyle değil, daha bir şey olduğu yok.
Belli mi olurum?
Kız dur. Merhaba Metin gel. Bu masa 4'e gidecek.
Ben başka bir şey diyecektim de
Hayırdır?
bugün işten ayrılıyorum da onu söyleyecektim.
Aa, niye? İyi gidiyorduk sanıyorduk. Çok iyi gidiyordu her şey.
Bana göre değilmiş bu işler, onu anladım. Bir de başka işler de vardı benim. Sizin de vaktinizi aldım, kusura bakmayın.
Yok.
Yani ama oldu mu şimdi bu?
Alışmıştık biz sana.
Sağlık olsun. Ama ihtiyacın olursa her zaman biz seninle çalışmak çok isteriz Metin.
Eyvallah. Bir de bu vardı da.
Annemin kolyesi bu.
Nasıl yani?
<laughs> Nereden buldun bunu?
Resepsiyonun orada buldum da sizin galiba.
Bizim. Çok bizim hem de.
Ay inanmıyorum bu. Bekir abi, kesin Bekir abi aldı bunu.
Bence de.
Yok canım.
Ay kim alacak başka? Kesin o aldı.
Kız nereden duyacak?
Ay duymuştur, almıştır.
Kim?
Ne var? Ay kral adam. Vallahi kral adam.
Vallahi.
Helal olsun ya.
Ay inanamıyorum.
Kral adam ya. Yemin ederim kral adam.
Bence o almamıştır. Sen nereden duyacak?
Ya duymuştur bir yerden almıştır. Kim alacak ki başka?